Güvercin Ankara kanalından hepinize merhabalar dostlar. Ben Kaan. Instagram hesabım kapandı. Güvercin A N K. Yenisini açmayı düşünüyorum. Bu arada ulaşamazsınız. Güvercin almak isteyen arkadaşlar falan vesaire olursa onun da haberini vereyim. Şu an teke bir tane boz uçuruyoruz. Onun seferlerini iz-, izleteceğim size. Isındı bayağı. Şimdi altına biraz kuş, kuş açalım. Şuradan. Ee, pırıltılık olarak genelde bunları açıyorum ben. Bunlar çünkü tam dairenin içinde kalıyorlar. Şöyle bırakalım. Hava alsın. Şunu da alalım. Şimdi videoyu hiç kesmeden uçuma devam edeceğiz. O arada belki kuşlarımız çırpınırken bozumuz sefere mi gelecekti acaba diyecektim. Bakın yavrularımız burada. Yavrularımıza da bakarız şimdi. Bir incelemesyon yaparız. Bunun da kanadı incinmiş galiba. Kanadını bir yere vurmuş sanırım. Sağ kanatta biraz incinme var. Zaten damızlık uçurmadığım kuş. Önemli değil. Boz yavrumuz da muazzam oldu. Maşallah var. Şöyle göstereyim sizlere. Aman yarabbim. Bunlar ya, e, Trabzon'a gidecekler dostlar cumartesi günü, yarın yani. Bugün cuma. Yarın büyük ihtimal gönderimini yapacağız. Yavruların bakın maşallahları var. İki tane de içeride arabamız var. Onlar gidecek. Bu arada bozumuzu bekleyelim. Aynı zamanda gelecek mi gelmeyecek mi seferlerini de sizlere çekmeye çalışacağım. İnşallah güzel bir şey izletir bugün bize. Şu anda gözükmüyor. Eğer bunları görüp de girmezse iki tane daha açacağım yere. Altı tane açacağım. Şu anda gökyüzü. Neyse dostlar, hala beklemedeyiz. Daha giren çıkan yok. <laughs> Tabi sefere. Belki şimdi bir tane girebilir. Şu an şuradan geçiyor bakın. Üstümüzden geçti. Az bir pırıltı verdim de sizlere girsin de görün diye. Maşallah. Bir. Daha da gidiyor bakın. İki. Daha da uçuyor şu anda. O ne ya? Ben içmem onu. Yok. Hı. Annem süt getirmiş de al süt iç diyor. Ben süt içmem ki hayatta. Bakın bir daha geldi. Şu an iki takla üç takla güzel oynuyor. Yavrumuza bakın bakın. <laughs> Nasıl şımarıyor o da. O da, o da aynı şu uçan gibi olacak inşallah. Şuradan iki tane daha kuş çıkartayım da dostlar. Biraz daha e, bu arada şuradaki yavrularımızı da göstereyim sizlere. Güneşten göremeyebilirsiniz. Şu yavru çok güzel bir yavru olacak. Yani muazzam bir yavru olacak. Öyle böyle güzel bir dumanlı gelmiyor. Çok koyu kapkara bir dumanlı geliyor dostlar.
Yani muazzam bir yavru gördük şu anda sizlere. Arap yavrumuz da harika. Hiç alalık yok Arap'ta da. Maşallah. Zift bir Arap geliyor dostlar. Dursun yavrular sıcacık. Büyümelerinde falan hiçbir egzantrik bir durum yok. Kuşları şöyle çıkardığım zaman kuş sefere gelecek diye üzülüyorum. Çünkü gelirse çekemem diyecektim. Gelmiş bile. Bir, iki, iki takla yaptı. İnmelere zorluyor. Delirdiler amına. Evet, kuşumuz tekrardan sefere geldi. Bir takla. İki. Ve iniş. Yani dört beş sefer çıkarmıştı zaten ben çıkartmadan önce. Boşken altına kuş serince iniyor. Biraz gevşetti kendini sadece. İyi, fena değil. Bugün biraz az uçtu ama her zamanki performansına göre şey yapmadı. Kuş sayısını arttırdığımız zaman iniyor niyeyse. Ama güzel. Çok güzel e, dolu dolu seferlerini izliyorum. Dün özellikle muazzam oynadı. Bugün de düne nazaran biraz daha kötüydü. Ama günden güne düzeltiyor dostlar. Bakalım neler göreceğiz, neler izleyeceğiz daha elimizdeki kuşlardan. Şimdi içerideki kuşları inceleyeceğim. Yavruların antrenmanlarını vereceğim. Yavru antrenmanlarını çekmeme gerek yok. Bildiğiniz kuşları kaldırıyorum. Dümdüz uçuyorlar. Geride iniyorlar dostlar. Onları merak et, merak eden dostlar var. Söyleyeyim yani. Normal uçuyor. Havada taklasını çeviriyor. Bir de yavrularda ben biraz daha dikkatli olmam lazım. Yorulduklarını falan takip etmem gerekiyor. Hem videoyla hem şeyle ilgilendiğim zaman sıkıntı oluyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Yeni Instagram hesabı açarsam eğer dostlar, eski Instagram hesabım kapatılırsa tekrardan oradan abone olabilirsiniz. Dostlar, uçuma antrenmanlarımız bitti. Sırada yemlememiz var. Yemlememizi de şu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi karışık veriyorum kuşlara. Biraz şu tarafa, biraz arka taraflara. Buranın hepsini vermeyeceğim. Buranın birazını, yarısını vereceğim. Yarısını da kümes içerisinde, yani iki, kusumdan sonra ikinci yemleme diyorum ben ona. Kusumdan sonra ikinci yemleme yapıyorum. Anne baba da zayıf kalmasın diye. Ama hemen hemen önlerine koymuyorum. Yoksa e, kusumdan sonra ikinci yemleme olmuyor. Önce şu kadar vereceksiniz. Kusacaklar. Ardından tekrar yemleyeceksiniz. O zaman ikinci yemleme oluyor. İkinci yemlemeyi bazen bazıları yapıyor ikinci yemlemeyi yavruya. Bazıları da sabaha karşı yapıyor. Ya da içerisinde biraz işte gece e, gidip yem koyarsanız kümesinizin içine. Sabah uyandığında yiyeceği kadar, fazla değil, çok az yani. Onun derecelendirmesini, ölçeğini siz kendiniz ayarlayacaksınız. Akşam uçuruyorsanız eğer kuşlarınızı, akşam da geldiğinizde kuşlarınızın hani uçum ya, yavruya bakan kuşlarınızın kursağı boş olması gerekiyor. Tekrardan her gün aynı sistemi uygulayacaksınız. Mesela ben bu kadar arttırdım. Şimdi bunu ayıracağım. O arada biz kuşlar yemlerini yerlerken biz de yavrulara bakalım. Bakın burada iki tane et yavrum var. Bunlar bayağı güzelleştiler. Bunların paçaları, ayaklarına marka takılma kıvamına gelmişler artık. Bunlara bir marka yakışır.
Bir çift çok güzel yavru aldık bunlardan. Bunlar artık biraz dinlenir. Bir ay, bir ay dinlendiririm. Ondan sonra bir aydan sonra bunları da büyüttükten sonra kışın zaten atlatmış oluruz kışı. Ha, havalarda hafif yumuşar Şubat'a doğru. Ocak dinlenirler Ocak ayında. Bakın bunları zaten videonun başında göstermiştim. Tekrar göstereyim sizlere. Çok güzel dumanlı oldu dostlar. Galiba elifsiz. Kağıt gibi olacak. Dümdüz. Araplardan ilk defa bu renkte bir kuş alıyorum. Şöyle. Bunları sürpriz olarak alan arkadaşa buradan sürprizi bozuyoruz dostlar. <laughs> Ayırttıran kardeşimize selamlar olsun. Onunla da bayağıdır görüşemiyoruz. Mustafa ismi. Kuşları aldığından beridir. Ana seni unutmuşuz la burada. Sen de gitti ya, hadi çabuk. Şuradan. Bakın buradaki arabamız da çok muazzam oldu. Babası da çok güzel oyundu bunun. Bu satılmadı. Duruyor. Bunu soran arkadaşlar var. Bu duruyor arkadaşlar. Tek büyüdü. Bu yavrumuz duruyor. Alttaki yavrularımızın dördü de gidecek. Dördünün de ücreti tamamıyla alındı. Bekliyoruz. Bunlar da sahipleri için ben bakıyorum. Bunu, e, yanar dönerlerin sahipleri Almanya'ya gidecek. O yüzden bekliyor. Arapların da sahibini Trabzon'a göndereceğiz. Toplu kuş göndereceğim için. E, çok kuş aldı. Bütün yavruların hepsini aynı anda göndereyim dedim. Ne oldu? Bir şey mi oluyor orada? Yok. Kuşlar yerinde. Şuraya bak. Siz diyorsunuz ki abi benim kuşlarım ishal. Dostlar bu kuşlar bu şekilde işeyebilirler. Bu yumurtadan kalktığında veya yavruya baktığından dolayı olur. Herhangi bir sağlık problemi olmaz. Herhangi bir sağlık problemi yaratmaz şu, şu dışkı. Yalnız bu köpüklü olur, yeşil olur. O zaman sıkıntı yapar. Bu kahverengi şu an. Kamerada size yeşil gibi gözükebilir. Bunlar kahverengi şunlar. Bunlar hayvanlar e, kümes içerisinde yapmamak için tutuyorlar. Çünkü yavrular biliyorsunuz aşağıda yetişiyor. Asit gözlerini yakar, hayvanlara zarar verir diye. O yüzden bunları ellemiyorlar. Öyle bir şeyimiz var. Orada beyazlar şu tarafa gitmiş. Onları bir kovalayayım. Bakın boz yavrumuz nasıl uçuyor. Beyazların kanat sesleri aş- aşırı fazla dostlar. Konuyu komşuyu rahatsız edebilir yani, o derece fazla. <laughs> Beyaz niye uçurmuyorsun diye soranlar olursa aha bu yüzden işte. Mesela bozu bile uçuruyorum, şakır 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 seferlerinde mahvediyor. Mesela şu gökün de kanat sesi çok güzel olacak. Diğer insanlar gibi dostlar işte kendi masa aldığım yavrular gözünüzde görüyorsunuz yani. Kendi gözünüzde gör, büyüt, büyüyen yavruları ben size e, sahiplendiriyorum o şekilde. Şeye bakalım şimdi, aşağıdaki yavrulara bakalım. Onları göstermedim sizlere. Onları da merak edenler var. Beyaz yavru bayağı büyüdü. Ay şuradan. Bakın şu yavru çok güzel olacak demiştim size. Dediğim gibi de oldu.
Çok güzel perçemi falan. Burada kendini göstermez. Yukarıda gösterir. Hayvan şurada. Bacakta göstermez kendini. Biraz e, ürktüğünden dolayı tüylerini kabartıyor dostlar. Şimdi bakın. Yoksa normalde çok güzel bir yavru. Daha da güzel yani. Ben çok beğeniyorum bunu. Bir de Arap var. Hı, yuva kardeşi. O daha güzel, paça takımları falan vesaire harika. Göstereceğim bakın gördüğünüz gibi. Bu zaten büyüdüğünde daha da güzel olacak paça takımları. Beyaza ben bayılıyorum. Yerde gezmesi yeter yani. Şu hayvanın. Şu paçalara bakın. Çok güzel. Patikli diyorlar bunlara. Şu Araplarımız nasıl olmuş? Onlara bakalım. Anam. Kaçak geldi. O ne lan? Yabani. Ha, yavru da yanına kalktı. Şey mi? Posta kuşu gibi bir şey geldi dostlar. <laughs> Ama yakalamam ben bunu. İnecek benim kuşların arasına, indirtmeyeceğim. Sizler de görün. Çıplak. Yani yabaniden çıkma bence. Yani biri besliyor da olabilir. Yoksa bunlar kolay kolay gelmiyor dostlar. Pişt. Aha yavruyu kaçırtacak. Korktuğum başıma gelecek. Pişt. Git. Yavru da ondan heveslenip onunla takılıp gidecek. Lan karşı şeye kondu. Pencereye. Gitsin ya, başımın belası. <laughs> Neyse biz yavrularımızı inceliyorduk ya. Ya az daha. Şimdi öyle yabani geldiği zaman dostlar, yavrularınız şeyse, böyle hevesliyse uçmaya da kaçabilir. O yüzden biraz temkinli olacaksınız. Bakın zift gibi bir Arap. Paçalarda beyaz var. Birer tane. Alt takımlarda şurada. Bak bunun burada. Diğerinde de var. Diğeri biraz daha ufak kalmış. Sanırım o dişi olacak. Bir tanesi. Diğeri de erkek olabilir. Ama bunlar tabii ki tahmini değişiyor dostlar sürekli. Aha kedi mi geldi? Bak yabik gene gelmiş bak. Lan başıma bela ya. Bunlar eş aldılar, yumurta yaptılar. Bak hala çiftleşmeye çalışıyor erkek. Neyse dostlar, ben bunları içeriye bir koyayım. Bunları içeride bir daha bir tur daha yemleyeceğim. Şuraları temizleyeceğim. Geliyorum. Bakın dostlar, hava kararmaya yakın. Daha yavrularımız hala uçuyor. Şşt.
Konmaz konmaz onlar. Bak şuradan üçü de çıkacak şimdi. Bakın ikisi geçiyor. Üçüncüsü de geçti. Bunlar şimdi birazdan indireceğim bunları. İndirmeye yakın. Hadi size gene kıyamadım. Bir iniş videosu görürsünüz. Bakın şu anda evin üstünde turluyorlar daha. Şuradan geçecekler. İki. Üçüncüsü de arkada ha şurada. Bak bak takla çevirenler falan var işte. iki iki çevirenler var. Ben şu Arap'ın bir tanesine hazır diyordum. O daha yarımmış dostlar. Yani benim bıraktığımda hazıra yakındı. İnerken kalkarken vuruyordu. Şuradan yavrularımızı açacağım şimdi birazdan. Hemen geliyorum dostlar. Vallahi hepsi yırtıyor dostlar ortalığı. Bakın dumanlımız en üstte. Her zamanki gibi. Şu an iki Arap vardı yukarıda. Bakın iki tanesi geldi. Bir de boz dumanlı vardı, o da indi. Şimdi yavaştan da dumanlımız. Dumanlımız hazırdı dostlar. Seferleri var. Her videoda söylüyorum. Yeni videoyu izleyen arkadaşlar için de tekrar ediyorum. İki tane Arap var içeride, çıkmadılar. Onları da çıkaralım. Bu arada şuradaki dışkıları temizledim. Gördünüz mü? Temizleyeceğim dedim. Çünkü yavrulara dokunabilir. Hemen onları da çıkartalım. Çıkın abi dışarı. İki tane Arap'ımız var. Gel bakayım sen de. Boz dumanın ayağındaki sarı boncuk ne güzel belli oluyor öyle. Bunları böyle yemliyoruz. Şimdi bunlar tam ayarlı, bunların yemi. Şu sesle birlikte yemleyeceğim. Yarın bir gün sefere başladıkları zaman eğer indiremezsem şu sesi yaptığımda yem yediklerini biliyorlar. Bugün biraz bolluk bereketlik günü. Orada hiç yem kalmaz dostlar. Burada ne kadar yem var biliyor musunuz? Küçük çay bardağıyla iki çay bardağı. Küçük çay bardağıyla ama normal çay bardağıyla değil. Ufak çay bardağıyla yaptım. Bugünkü antrenmanımız da bu kadardı. Üstümde böyle ince şey var. Üşüyorum biraz da. Fazla şey yapmayacağım, uzatmayacağım. Yesinler bunlar da yemlerini. Şu tabağımı bırakayım. Kaybediyorum bunu, sürekli bulamıyorum lan. iki saat üç saat şu tabağı aradığım oluyor. Şunun yavrulara bakalım, kusmuşlar mı? Bakın ikinci yemlemeyi yaptım dostlar, görüyor musunuz? Hepsinin içinde yem tabakları var. Bu da mesela sabah sabaha karşı tekrar kusuyorlar. Yavrunun kursağına bak, zımba. Mesela buna ne yapabiliriz ben şimdi? Ben buna mesela e, vitaminli bir su verebilirim. Bunda mesela paçada bir tane beyaz var dostlar. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bakın annemiz halen kusuyor. Hiç rahatsız etmeyelim.
Hiç rahatsız etmeyelim. Bakın burada da ek takviyemiz var yavrulara. Takviye yemimiz. Babamız üstlerinde. Bunların içinde yem alıyorum. İçine sıçıyorlar yem, yem tabağının. Yavrular orada yem yemeye devam ediyor. Bu arada kaçağı yakalamadım. Kaçak yabani tarzı bir hayvandı arkadaşlar. İşime yaramaz. Ana. Şu kapağı vurunca kuşlar ürktü. Takırtıdan. La şurayı iyi sıkışıyor ya. Kışın şişiyor dostlar. Oo, beyaz yavruyu göstermedim değil mi size? Beyaz yavru muazzam oldu bu arada dostlar. Bakın orada. Lan orada ne oluyor? Bak koca kuşa kusuyor la. Dişisine kusuyor erkek. Öyle mi oluyor? Aynen öyle oluyor. Allah Allah. Erkek yavruya değil de dişiye kusuyor ya la. Şuna bak, şuna şuna. Sen bir şuraya gir bakayım bir. Erkek dişiye kusuyor la. Dişi de geri yavrulara kusar. Şu dişisi zaten onların. Allah Allah. Yavrulara bakayım. Yavruların kursakları full dostlar. Dıka basa dolmuş. Daha bir de <laughs> manyak bu kuşlar ya. Bak bunu ilk defa görüyorum ha. Erkek kuş dişi kuşa yem verdi. Hem yavrulara bakıyor hem dişisine bakıyor ha. Böyle kuş görülmedi. Neyse dostlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Yavrular bak ne güzel yatıyor. Kapanışı da şu ikisiyle yapalım. Maşallah demeyi unutmayın.